Yıllar sonra televizyon, ana akım televizyona döndüğümde Sakla Beni ile dönmüştüm geçen sene. Yönetmeninizle çalıştım efendim, sevgili Nadim'le.
Evet, Nadim'le.
Film diziden sonra da Mukadderat'ı çekti zaten ve şahane bir iş oldu galiba, değil mi?
Evet. Evet. Güzel oldu. Yani Erdi sağ olsun. İyi ki yazmış öyle bir şey. Erdi Işık.
Çok güzel.
Yani kaç Haziran'da? Herhalde 21-22 Haziran'dı geçtiğimiz yaz.
Hı hı.
Mukadderat'ı çekmeye Cide'ye gittim.
Tamam.
Oradan çıktım. Yaklaşık böyle bir gün boşluk bırakıp Umami'ye girdim.
Aa, sen o yüzden provalarda bir hafta sonra geldin.
Evet, ben o yüzden provalara geç girdim.
Aa, o sırada Mukadderat mı çekiliyordu?
Evet, o sırada biz Mukadderat çekiyorduk Cide'de. Orada da yani işte Nur ablayla, Aslıhan'la, Cem Zeynel'le, Şirin Sultan'la, yani muhteşem bir ekip, muhteşem, çok tatlı bir
Çok tatlı bir kadro saydım bu arada.
Çok.
kadro. Evet, muhteşem bir kadroydu. Ve böyle güzel bir hayalimiz vardı ama bu kadar ödül müdül falan filan böyle şeyler geleceğini de çok ummuyorduk. Onlar, ya ummuyorduk derken benim hiç düşünmedim böyle şeyleri. Bir anda Antalya'ya katılıyoruz diye haber geldi.
Evet.
Yetişti film yani çünkü ya sadece 1,5 ay önce çekmiştik yani.
Çok kısa sürdü, evet, çok kısa sürdü her şey.
Bir hayatımda hiçbir film böyle 2 ay sonra bir yarışmaya, 3 ay sonra gösterime böyle girmiyor yani festival filmi olunca en azından.
Evet.
Çok heyecanlandık Antalya'ya gidince. Hem Nur abla
Nur Sürer en iyi kadın
evet en iyi kadın aldı,
oyuncu ödülünü aldı.
ödülü aldı.
Mukadderat en iyi filmi aldı.
Mukadderat en iyi filmi aldı, beni en iyi yardımcı erkek oyuncu aldım.
Evet, sen en iyi yardımcı.
Onun dışında Boğaziçi Film Festivali'nde en iyi film ödülü aldı Mukadderat. Çok güzel, çok basit bir derdi. Aslında çok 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 güzel anlatmaya çalıştık.
Çok güzel ya. Yani minicik söyleyelim tabii, eşini kaybeder başroldeki hanımefendi. Ve kısa bir süre içinde ailesi de der ki ben evlenmek istiyorum.
Evet.
Wow.
Evet.
Ama çok kısa bir sürede.
Evet.
Ne kadar kısa?
Yani ertesi sabah.
<laughs>
Çok iyi değil mi?
Ertesi sabah. Evet. Yani ben
Çok iyi konu.
Çok iyi.
çok sorguladım bunu mesela. Yani işi okurken. Yani
Sen de oğlunu oynuyorsun.
evet, ben de onunla oynuyorum. Buna ya ben aslında el alem ne derdeki el alem gibiyim.
Ha, sen el alem ne derci değilsin.
Ben el alem ne derciyim ama yani o el alemim de aynı zamanda.
Asıl el alemsin. Tamam.
Hani bütün o, evet ben ne
Ben ne derim gibi bir şey.
Tabii.
derim bir taraftan da. Yani hem iki tane güçlü kadın karakterin yanında O kadar da çok odunlaşamayan ama aslında biraz odun.
Evet.
Ama yani işte o da öyle görmüş, onun da suçu değil. Yani o da işte kahvehaneci ve sürekli kahvehanede iş gücü olmayan insanların lafıyla, baskısıyla yaşayan ekmeğinde bir adam.
Tabii.
Nur Sürer gerçekten bir okul.
Evet.
Yani
Ne acayip o da.
çok tatlı yani her şeyiyle, yani oyunculuğuyla, set arkasıyla, normal orada vakit geçirmemizde biz birlikte böyle bütün kadro, prodüksiyon o gün repo yapsın ve rahat etsin diye çocuk otobüsle, minibüsle gezdik böyle Cide'de hep beraber.
Ne güzel.
Böyle tatlı tatlı vakitler geçirdik birlikte. İşte Rıfat Ilgaz evini gezdik falan repomuzda böyle. Ya o kadar naif tatlı bir şeydi ki o da mesela. Bu yaz o yüzden çok özel bir yazdı, çok şanslı bir yazdı.
Çok güzelmiş.
Ben bütün işlere çok tepkiyle yaklaşıyorum ilk. İlk böyle hemen hayır diyorum.
Neden?
Bilmiyorum, öyle bir şey gelişti.
Korkudandır o.
Korku yani şey gibi hani böyle bir sokak köpeğiyle sokakta gecenin geç vakti karşılaşmış gibi benim için oyunculuk teklifi almak yani.
Bende de oluyor. Yapamam ki falan. Ne?
Hemen hayır mı diyorsun?
<chuckles> Çok korkuyorum hemen. Hemen hayır diyorum.
Aa.
Böyle ve yani sonra sindirmeye başlıyorum böyle onu böyle.
Sonra yavaş yavaş yediriyorsun onu kendine.
Ama biri önce oluyor değil mi?
Senaryo
Osman hayır der ama sakin olun, biraz zaman verin derler mi?
Hayır hayır, ben menajerime hayır diyorum.
Ha, menajerine diyorsun. Tamam.
Tabii tabii, ben menajerime hayır diyorum. Menajerim bunu ciddiye almıyor tabii.
Anladım, tamam.
Yani dolayısıyla evet, bir vakit veriliyor.
Halden anlayan biri var arada. Tamam.
Ben böyle o paniği üstümden atıp böyle senaryoyu okumaya ve orada tutunacak bir dal aramaya çalışıyorum böyle.
Hiç böyle görünmüyorsun mesela.
Tutunacak bir dal, evet. Böyle inanılmaz böyle
Panik.
Sanki şeymiş gibi değil mi?
panik.
Bakayım oynarım falan. Böyle bir
Ha.
Evet, bana mesela bana sorsan evet tamam ben bunu hallederim.
şeymiş gibi değil mi? Tamam burada bir problem yok, bunu yaparım ben falan öyle bir şey.
Evet. Ve böyle büyük panik olurum yani.
Aa.
Ve o yüzden sonrasında böyle 3-5 gün içinde böyle hazmedip, hazmedip, hazmedip evet, tamam bir şey yapalım, bir yönetmenle görüşebiliriz falan durumu oluyor bende.
Bende de tam tersi oluyor. Hemen yaparım diyorum sonra yok ya saçmalıyorum galiba falan oluyor.
Sen de kesin öyle.
Ha, sen tam tersi,
Sen hemen
Tabii
evet.
atlayıp sonra panik oluyorsun değil mi?
tabii. Tabii tabii. A, çok iyi hemen yapalım. Ya çok ben öyle bir şey söyledim de çok kötü söyledim galiba diye 2 gün sonra.
Evet.
Vay anasını.
Yani böyle şüphelerim vardı yani Mukadderat'la ilgili. Çok tatlı bir hikayeydi fakat çok arada duruyordu. Zaten sonrasında da tartışıldığı şey bu oldu hep festivallerde de. Yani bu bir gişe filmi gibi ya da bir ana akım film gibi duruyor ama festivalde bu film ve festivalde en iyi film ödülü alıyor.
Evet. Ha.
Neden? Yani şimdi kafalar karıştı.
Hmm.
Orada Antalya'yı görecektin. Yani herkes bunu konuşuyor.
Yorumlar, yorumlar. Tabii.
Biz de bunun konuşulduğunu biliyoruz. Yani neyin konuşulduğunu biliyoruz.
Tabii. Evet.
Benim çekincelerimden biri de buydu zaten. Yani işi kabul etmeden önce. Yani çok arada kalacak ve neden arada kalacak olan bir şeyin yapayım?
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru.
Hani tam tadını çıkarmak ve bir akıma en azından ait ya bir kimliği olsun. Hani çünkü bana göre okey ama Seyirciye öyle değil ki, insanlara öyle değil ki. Ya ben onun içinde bir şey bulurum.
Ama ezber bozmuş da oluyorsun böyle yaparak. Öyle düşün.
Kesinlikle. Ben işte ilk böyle şey oldum yine. Hayır oldum.
Tamam.
Ve böyle ellerim terlemeye başladı. Sıkıntılar, terler. Böyle sosyal medyaya girdim. Böyle stresimi atmak için. Kaydırıyorum sürekli böyle Instagram'da. Bir tane kadın. Yani belki bu programı izledikten sonra bendim o diyebilir yani. Bir hesap yani.
Evet.
Videoyu kaydırdım. Şöyle çıktı. Arkadaşlar dedi, nasıl olduğunu bilmiyorum. Şu anda açıklayamam. Tam şey cümleleri söylemiyorum yani net cümleleri ama bu minvalde.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda size bunu kanıtlayamam. Ne olduğunu şey yapamam. Bilmem ne ama mucize gitmeye direndiğiniz yerdedir dedi. Video kaydı.
Film karesi gibi bu da.
Ben böyle oldum.
Black Mirror.
Hakikaten bu ne şimdi?
Black Mirror.
Bir saniye falan oldum.
AI seni zorlamış bu filmde oynamaya.
Evet, bir saniye oldum. Bir Şermin'i aradım.
Şermin, mucize falan.
Şermin. <laughs> Şermin mucize benim gitmeye direndiğim yerdeymiş yani. Bir görüşelim dedim.
Çok acayip hikayeymiş.
Ondan sonra Erdi ile Nadim'le görüntülü görüşme yapacağız. Ben o sırada İtalya'dayım. Onlar tabii kafalarında 2 saat boyunca beni ikna etmek için bir plan kurmuşlar. Bu kadar süre vermişler kendilerine.
Tabii.
Ben 7. 8. dakika bunlar konuşurlarken anlatıyor anlatıyor. Ben tamam dedim böyle araya girip.
Şey deseydin Erdi, mucize.
Mucize. <laughs> Ve gerçekten hani o inanılmaz bir motivasyon oldu benim için. Ondan sonraki bütün işlerimde şu anda o içimdeki direnme duygusuna inat yapmaya karar verdim.
Yap ya.
Evet, hepsini yapacağım.
İkiniz de çok işler yapın.